Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun süreden sonra Alperen'le video çekiyoruz.
Kanka araban güzel mi?
Evet, güzel güzel.
Senin de bana ben yakışmış, gel. Gidelim.
Kalk. Yarışa var mısın?
Ne?
Yarışa var mısın?
Yok mu kardeş? Ben gezeceğim. O bak yeni otel motel açılmış. Gel benim otelim açıldı. Gel göstereyim mi? Ha?
Gösterelim hadi gel.
Beni takip et.
Benimki ters takla atıyor yalnız.
Kanka hızlı gel.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla drift arabası almışım.
Benim araba da drift çekiyor.
Kanka bende çıkartma var bak. Benim üstümde özel çıkartmalar var.
Kanka hadi.
Çok paraya aldım.
Hadi abi.
Neredesin göremiyorum.
Abi Eyfel Kulesi'nin orada bekliyorum seni hadi. Aynı zamanda tamirhane açtım. Eyfel Kulesi'ne hem tamirhane açtım hem de Kapı Kule'de de şey açtım. Luna Park açtım.
Tamam geliyorum. Oğlum benimki drift çekiyor yalnız. Arkadaşlar adamın Alper'in nerede olduğunu biliyoruz. Ama araba driftinden ölüyor.
Benim araba da çimenlikte bayağı geliyor he.
Arabayı kırdık arkadaşlar, arabayı kırdık.
Ama en iyisi sen şeye gel.
Geliyor.
Pazarın oradan gir, tamam mı?
Pazarın oraya gidelim.
Pazarın oradan gir. Hayır.
Kanka benim arabaya da tamir etmek lazım ha.
Ya neredesin? Gel pazarda buluşalım en iyisi.
Tamam pazara. Kanka ben biraz geç geleceğim ama.
Neden?
Arabamı yaptırmam lazım. Az önce bir kaydı araba.
Başlayacağım şimdi arabaya.
Ne? Turbo var arabada, turbo.
Oğlum benimki de turbo gibi maşallah.
50.000 TL'ye, 100.000 TL'ye, 50.000 TL'ye turbo aldım. 100.000 TL'ye de motor aldım kanka ben. Ne diyorsun sen? Benim araba niye drift?
Abi bütün herkes benim araba sevdama girdi resmen ya.
Gel ya şurada biraz arabamızı yap.
Neredesin abi?
Ben arabamı yaptırıyorum.
Geliyorum. Geliyorum dur. Oraya geliyorum bekle.
80 oğlum. Jip.
Sen de araba yaptır bence.
Arabamı yaptıracağım. Pislik içinde kaldı resmen.
Ben de biraz
Kanka ben bak.
vurma ben bak. Vurma.
Kanka beni takip.
Bak vurma.
Abi benim arabanın önü mahvoldu.
Bana bak. Vurma.
Kanka alayım mı?
İstiyorsan al.
Alayım ben.
Ben olsam kabul ederdim.
Oğlum bu araba daha iyi.
Gel, gel o zaman yarış, gel o zaman.
Hayır ya, adamdan araban daha iyi. Gel, beni takip et.
Peki benim arabamdan iyi mi? Benzin alacağım dur ya.
Ya bak.
Senin yüzünden bir daha yaptırdım arabamı. Boş yere para gitti.
Oğlum para gitmiyor, bunların ücretsiz yapıyor.
Niye vuruyorsun ki? Fullettireyim şu benzini de. Benzini fullettireyim de rahatlayayım be.
Hep arkadaşlar şey yapıyorduk.
72 TL'm kesildi.
Sende o kadar para yok gibi.
Bende 1000 TL var onun. Arkadaşlar Alper inanmıyor da siz bakın ama. Bakın.
Yine gördüler. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen beni takip niye etmiyor?
Vermiyor oğlum arabamı. Adam bana beye ne? Kabul edeyim mi?
Bayağı para birikmiş. Gel. Oğlum yesene.
Bak ben araba sürmeyi bilmiyorum sadece.
Oğlum yesene.
Ben araba sürmeyi bilmiyorum ki geleyim.
Ver şunu ya. Bir sal bana. Bir sal tableti.
Ben yarış yapmam lazım ama. Yarışsız olmaz. Arkadaşlar.
Sen ne halin varsa ben otelime gidiyorum.
Kim kazanır arkadaşlar sence?
Çok da yakındı. Bir adımlık yolu bile gidemedik seninle.
Jip hızlı çıktı.
Sataşmayacaksın işte. Paranı alacaksın elinden.
Hadi bir daha, hadi bir daha. Benim benzin bitti galiba.
Abi sen bunu arkadaş, sen bu adam delirmiş he. Sana arkadaş da yaptı ya.
Ya bana bak. Durmazsan seni bitiririm oğlum. Nama dama na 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 on numara. Keyfim meyfim 10 numara. Kanka bak bu son yarış. Abi bir 5000 TL'den kazanayım.
Ömer Yılmaz yazıyor.
Ben şimdi. Oğlum ayıp ya, ayıp ayıp. Benim 5000 TL'mi elinden oldum.
Gelsin artık kanka bana bak. Ya. Evet.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Abone olmayı da.
Bak abone olun veya bildirimlerinizi açın.
Bak.
Bir de like atın. İstediğinizi atın. Ya abone olun ya da like atın.
Ya da hepsini yap.
İkisinden birisi ya da bütün hepsini de atın. Size daha çok Car Parking, Brawl Stars bile çekebiliriz.
Evet, Brawl Stars hesabı bile kurarım seyirci için.
Bye bye.
Bye.